Öncelikle herkese merhaba. Bu ülkede adam fişliyorlar. Fişledikleri insanların etrafında verdikleri maddeler üzerinden de yola çıkarak tuhaf tuhaf hareketler yaparak insanları tahrik etmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili resmi kurumlara, CİMER'e ve bu ülkede söz sahibi olan belli otoritelere belirli mailler atıldı, videolar gönderildi. Geçen ayın 4'ünde, yani Temmuz ayının 4'ünde gönderildi. Buna rağmen herhangi bir şekilde bir dönüş yapılmadı. Sadece gönderdiğim kurumlardan biri talebiniz anlaşılmadığı için işleme alınmamıştır şeklinde bir geri dönüş yaptı. Oysa orada 101 video vardı. Ancak bana dönülen cevap mail gönderdiğimden birkaç gün sonrasıydı. Hatta birkaç gün değil, ertesi gün olmuştu. Yani oradaki videoları seyretmeye kalksalar yaklaşık bir hafta zamanlarını alacakken, en az bir hafta zamanlarını alacakken hemen ertesi gün dönüş yapıp talebiniz anlaşılmamıştır şeklinde cevap yazmaları bu işi geçiştirdikleri anlamını taşıyor. Esasında şunu göstermeye çalışıyorum. Bu insanlar fişledikleri insanları takip ediyorlar. Yüksek bir teknoloji kullanıyorlar. Deklare edilmemiş, yani duyurulmamış teknolojiler üzerinden insanları istismar etmeye çalışıyorlar, yönlendirmeye çalışıyorlar. Pistin dışına itmeye çalışıyorlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi burada iki tane video paylaşacağım. Bunlar yine en belirginleri. Esasında ilk video yine çok şey değil. Ama ikinci videoda daha net ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu iki video bir gün içinde ortaya çıkan iki olay değildir. Veya şu anda ben Bostancı'dan Sancaktepe'ye kadar yolculuk yapıyorum. Birkaç defa da ring yapıyorum. Yani olduğum yerde dönüyorum. Çünkü bu insanların muazzam bu tarz hareketleriyle karşılaşıyorum. Ve tekrar bu insanların bu hareketlerini kaydetme ihtiyacı duyuyorum. Ona istinaden yani o yol güzergahı boyunca birçok aşamada bu insanlar karşıma çıkıyorlar. Ve de genel olarak davranış şu şekilde. Şimdi şöyle bir açacağım. Şu şahsı dikkate alacağım. Şunu yani. Şu geleni. Şimdi bakın sallaya sallaya elini geliyor. Tamam mı? Bakın şurada elini bana doğru atıyor. Görüyor musunuz? Bakın el bu tarafa doğru çıkıyor. Yani bunu sürekli tekrarlıyorlar yolda. Şimdi geliyor. Sallıyor. Bakın şurada ta şuradan başlayarak, tamam mı? Bak tam şuradan başlayarak elini bana doğru sallamaya başlıyor. Bunlar tabii nereden bizim haberimizi alıyor? Şu yol, yani şu güzergaha girdiğimde bu insanların hepsinin benim güzergahımda, benim oradan geçeceğimden haberleri olduğunu görüyorum. İşte şu geriden başlayarak benim buradan geldiğimi bilerek bu şekilde bir davranış biçimi sergiliyorlar. Bakın salladı. El yine burada, dikkat ederseniz. Parmakta işaret parmağı da beni gösteriyor. Bu işaret parmağının altında, yani bizi göstermesinin altında yatan sebep, bakın şöyle bir davranış biçimi var. Yani el direkt buraya doğru. Buradaki amaç işte sizi fişlediklerini ifade eden bir davranış biçimidir bu. Başa alacağım şimdi bu görüntüyü.
Bakın sallıyor. Kafasını da buraya veriyor. Bakın şöyle bir dönüyor. Bakın iyi izleyin. Gördünüz mü? Elini üzerime doğru atıyor. Bakın şimdi. Atıp devam ediyor. Şimdi burada da aynı şekilde şu şahıs geliyor. Bakın. Bakın. Bakın elini suratımıza suratımıza atıyor. Öndekinin suratına da atıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Elini yani şu şekilde bir davranış biçimi söz konusu bunlarda. Sözde bunu bir doğal bir yürüyüş içinde harmanlamaya çalışıyorlar ama bu çok nasıl diyelim organize bir durum. Çünkü hani bu durumu doğallaştırmak için bu şekilde etrafında yürüyen insanları çok görmeye başlıyorsunuz. Bakın şimdi geliyorlar. Bak, eli görüyor musunuz? Burada el direkt beni işaret ediyor. Yani bize sallıyor. Bakın bir omuz seviyesinden çıkartıyorlar kolu sürekli. Bakın bir taraftan da ağzını gözünü oynatıyor. Bakın geliyor. Bakın görüyor musun? Sözde ilgilenmiyor. Ağız göz oynuyor falan. Bu şekilde bir davranış biçimi sergiliyorlar. Tabii ben de ona elimi kaldırıyorum. Yani şimdi aynı hizada dikkat ederseniz o bana elini sallıyor. Ben de şu anda elimi kaldırıp ona doğru tutuyorum. Gördüğünüz gibi benim elim daha dışarıda <laughs> kalıyor. Yani onun eli bana doğru daha çok dönüyor. Biz o kadar cüret edemiyoruz yani bu insanlara bu hareketleri yapmaya. Ama bunlar yolda geçerken size rahatsızlık vermek için sürekli bu hareketleri yapıyorlar. Bununla ilgili gerekli kurumlara bildiride bulundum. Bu videolardan yaklaşık bin, hatta binlerce video var diyebilirim. Yani benim karşıma bu insanların bir günde 1000 tanesi karşıma çıkıyor. O seviyede de yoğun bir şekilde bu faaliyetleri sürdürüyorlar. Bundan sonraki aşamada da her gün bu şekilde video yüklemeye devam edeceğim. Burada sonlandırıyorum. İyi seyirler.